Selam arkadaşlar. Bugün reklamını gördüğümüz ilk yemeği yiyeceğiz.
Bu sefer, bu sefer ilk ben başlıyorum.
Sırasıyla. Ha.
Çünkü geçen sefer çok ağladı.
Evet, çünkü waffle istiyorum arkadaşlar.
Geçen sefer falan olabilirsiniz.
Umarım bir waffle tabelası koyulmuştur buralara.
Waffle istiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Waffle istiyormuş.
Billboard olur. Başka ne olur? Afiş
Tabela
Afiş olur.
olur, tabela olur.
olur.
Böyle duvarlara yap...
Tabela da mı olur?
Tabela, ay ay ay
Tabela olmaz.
Olmaz.
restoranın, restoranın kendi tabelası yok.
Dükkan tabelası olmaz. Evet.
Evet, hayır,
Tamam.
Bir reklam verdilerse okey.
reklam tabelası. Evet.
Tamam.
bir, iki, üç, dört.
Aynen sırayla.
Waffle reklamları artsın istiyoruz.
Duvarlardaki afişler falan da olur.
Hadi bakalım. O zaman buradan bütün Kadıköy'deki billboardculara daha fazla yemek, bu format devamı için daha fazla yemek reklam vermelerini rica ediyoruz. Başlayalım mı Kemal'ciğim?
Başlayalım. Buradan mı?
Kemal.
Aynı yerden mi gidiyoruz?
Nasıl istiyorsan.
Şuradan mı çıksak acaba bu sefer?
Böyle gidelim, böyle gidelim.
Gel git böyle git.
Tamam.
Evet Kemal.
Köy sütü diyor.
E, sipariş alınır diyor.
Hem de Bolu.
Ama bunda görsel olmadığı için devam ediyoruz, değil mi?
Ay görselden ziyade
De
Abi sipariş alınır diyor.
sipariş diyor.
görsel olmadığı için devam ediyoruz, değil mi?
Sipariş alınmıyoruz deseydi bakardık ama şimdi sipariş alacaksın da vereceksin falan falan.
Sipariş nereden alıyor bir de? Nereden vereceksin de
Bakkaldan veririz abi.
İçeriden.
nereden? Ha bakkallar.
Peki sen nasıl bir görsel istiyorsun?
Evet.
Böyle hem elle mi çizilmiş?
Ben bildiğin böyle bir waffle görseli olsun istiyorum.
Anladım.
Waffle görseli.
Tamam, devam, devam edelim o zaman. <laughs> Devam edelim.
Az kalsın süt alıyorlardı. İyi kurtardım. İyi kurtardım.
Kemal bak bak. Bak.
Karşımıza iki tane ama ilk K F C'yi gördük.
<laughs>
İlk bak buradan bakınca direkt K F C
Ben böyle ben böyle bir
Bir de kahve
gözüküyor.
şans görmedim ya.
var yanında.
Ben böyle bir şans görmedim ya.
Direkt K F C gözüküyor.
Gerçek.
Ben tatlı istiyordum
Kova var abi, kova.
Abi
aslında ama ki bak yanında ikinci kimdi?
ikinciyi boş ver şimdi. Sana ne çıktı onu konuşalım.
Bana bu çıktı.
K F C'den bir tane e, kova çıktı.
Bana bana K F C çıktı.
Kova menü var. Yanında hamburgeri var, patatesi var. Kola mola yok yanında bak. İçecek yok.
Abi
Kova yok. Patates, hamburger,
patatesli
<laughs>
kova.
hamburgere ben okuyayım.
Ben bence de o.
Zinger burger.
Gel fotoğrafı çekelim böyle Kemal.
Hadi. Melih Bey hemen kahvecimiz de şurada.
Aç gözünü, aç gözünü. Niye? Aç gözünü Kadıköy. Tüm kahveler ve atıştırmalıklar tek fiyat.
Tüm kahveler dört doksan.
Yani ben teorik olarak kahve veya atıştırmalık alabiliyorum dört
Evet.
Evet, bravo.
doksan T L'ye, değil mi?
Peki bu nerede burası? Hemen köşede.
Coffee.
Hemen şurası abi karşımızda.
Neresi?
Ha coffee.
Ha burasıymış.
Ha. Okey.
Esnaf şaşkın.
Hadi o zaman.
Gerçekten.
Hadi.
Ee, ben sonra alacağım kahvemi. Bir fotoğrafımı çek.
Limonata falan da alabilirsin. Melih kahve olarak şey yapma kendini ya.
Değil mi? Soğuk bir şey içebilir miyim abi?
Evet, soğuk bir şey de içebilirsin.
Yiyebilirsin sadece.
dört doksana ama herhalde almam gerekiyor. Bütçem dört doksan.
Evet ama zaten hepsi dört doksan.
Ama bu ne kadar güncel bilmiyoruz tabii şu anda.
Hepsi dört doksan. Abi karşıdaki yer yani herhalde bir gün, güncel tutsunlar
Reklam aynen öyle.
Ha orada da yazıyor dört doksan diye.
yani. O kadar da değil yani.
Tüm kahveler.
O zaman
Fotoğraf çekecek misiniz?
Tabii, tabii.
çekelim.
Seni tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum. Bence kahve günün bu saatinde güzel gider.
Ne için?
Abi yok, ben e, soğuk bir şey istiyordum zaten.
Soğuk bir şey iç abi. Bak soğuklarımızla tanıştınız mı yazıyor.
Ama tüm kahveler var sadece seçeneklerinde.
Göreceğiz neler var menüde. Şimdi sırada Şeyma
Bakarız ya.
Ben varım.
var.
Çok heyecanlıyım.
Sen mi varsın?
Evet, ne
Şeyma var.
O zaman şuraya kalabalığa doğru gidelim mi?
olsa yerim. Bir dakika, ne yemek istediğimi bir söyleyeyim.
Söyle tabii söyle.
Ee, güzel bir dondurma istiyorum.
Dondurma.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi.
Otobüs girdi araya, otobüs.
Durun.
Otobüs girdi araya, göremiyorum.
Ben gördüm.
<laughs>
Ben...
Ben gördüm.
Nerede? Ne, ne gördün ki?
Gelin gelin.
Abi dondurma ya.
Ha yine. Aa.
Vallahi dondurma ya. Sana yemin ediyorum dondurma.
Ama Kemal'in dondurması sayılmaz abi.
Değil değil. Kemal dondurması değil.
Da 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 da.
Yalnız bayağı iyi bir dondurma ha.
Hikaye koş ya.
Abi diyor ki haz, haz peşindeysen kır.
Bak.
Vay vay vay.
Yeni Magnum Crack.
Gerçekten Şeyma'yı tebrik ederim. O kadar dondurma insan bir şey isteyince oluyor herhalde.
Evet.
Gerçekten isteyince oluyor. Hadi beni çek.
Oluyor gerçekten, seni tebrik. İnşallah vardır bu arada çünkü geçen videoda bayağı gittiğimiz yerde hiçbir şey bulamadık.
Bu kesin, bu her yerde
Bu
Var mı?
var abi.
vardır.
Var, her yerde var.
Abi gerçekten tebrik ediyorum. Büyük ya, şans. Seni çekmek istiyorum buna, gel.
Evet.
Tamam mı? Sıra bana geldi mi?
Abi şu bina ne kadardır merak ettim.
Evet sen de.
Komple satılık bina.
Abi sekiz on milyonu vardır, belki fazladır yani.
Var mı diyorsun? Evet. Bir sakızın var mı başkan?
Bir sakızın var senin ya.
Yok abi sakız istemiyorum. Bu sefer ben şöyle soğuk işler istiyorum. Yandım abi, su bile olur ya. Şöyle
Tamam.
Hadi.
E, ezilmeden ama.
buz gibi bir su.
Bakalım.
Şu tarafa doğru gidelim mi?
Abi nereye istiyorsan gir götür bizi. Kemal'im. Geçemedim karşıya. Beraber geçelim mi? Hadi. Başkan biz sana dördüncüyü bulamıyoruz.
Bana bana yiyecek bulana kadar bayılacağım burada
Ne yapacağız ya?
Bana da böyle olmuştu.
yorgunluktan.
E ne olacak? Ne yapmıştık?
Bulmuştuk sonra.
Güzel bir şey denk gelmişti hatta.
Evet.
Peki tamam, ne tarafa gidelim?
Evet.
Gerçekten zormuş bu arada.
Şöyle gidelim. Yok şöyle, yok şöyle gidelim.
Nasıl, böyle mi gidelim?
Böyle
Böyle gidelim.
Böyle gidelim.
gidelim dedi. Hadi
E hadi gidelim.
Ha.
gidelim.
Kendine çok güvendiği için biz de sana çok güveniyoruz Şeyma. Böyle gidiyoruz.
Hislerime güveniyorum.
Süper.
Dondurma dedim, dondurma çıktı. Açma, açma, kapa.
Şeyma lahmacun falan çıkarsa vallahi emin ediyorum.
Abi bayılacağız. Bay... Şapkasız çıkmayalım bence artık.
Ne olur?
Yaşlandık biz.
Bilmiyorum, bir, bir şeyler olur yani.
Kötü mü?
Evet tabii yani.
Neden? Ne yapayım şimdi ama, ama bir şey bulamamışken daha iyi bulmuşken.
Şu sıcakta lahmacun mu yiyeyim?
Yani şimdi ben dondurma şansıma güvenmek istedim ve böyle yönlendirdim bu <laughs> insanları bu sıcakta ama inşallah buluruz.
Vallahi ben kendi kendime dolaşsın diyorum bu saatten sonra ya.
<laughs> Biz gidelim.
Ya bizim bizim kabahatimiz ne?
<laughs>
Biz biz bulduk.
Ya aynı videoyu çekiyoruz diye.
Yani başkan.
Heh.
Hadi bul kendine bir şey.
Siz bırakın beni, ben bulurum.
Ya ben de onu diyorum işte.
<laughs>
Ama bizi ikna edeceksin ha.
Abi do
Buldum.
Ne buldun?
Buldum.
Vallahi buldu ya.
Aa!
Hem de ters tarafında.
Bravo Junior. Bravo başkan.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Aa, yalayacağım
Egzotik
Hem de bak,
şimdi.
seni.
hem de iki, dört, altı tane var içerisinde. Belki bizle de paylaşırsın.
Hayatta paylaşmaz.
Hayatta da vermez.
Sen bize paylaştın mıydı en son? Böyle dondurmayı kaşıkla sıyırıyordun en son.
Bir şey söyleyeceğim.
Paylaşmayı unuttum.
Heh.
Ee, inşallah buluruz. Çünkü bazen oluyor ki bulamayabiliyoruz değil mi Kemal'im?
Anam yanıyor.
Evet, evet. Mesela ben yaşadım o sıkıntıyı.
Ben de yaşadım.
Başkanım da yaşamaz inşallah.
Evet.
İnş.
Çok içten bir inşallahtı gerçekten.
Gel fotoğrafını çekelim. Evet şimdi herkes alması gereken şeyi biliyor mu? Sen bir kere senle sen bir kere o o benim
Herkes dağılsın. Ben K F C'ye gidiyorum. Bir tane hamburger, bir tane içecek, bir tane patates kızart.
içecek yok.
İçecek yok.
Yok içecek.
İçecek yok.
Patates, kova.
Nasıl yok ya?
Sen git tekrar aynı yere bak içeceğin var mı diye.
Yok orada.
Tamam.
Fotoğrafı al.
Ee, kova, patates ve hamburgerim var.
Evet.
Ee,
Sen kahve alıyorsun.
Kova mı?
kola yok.
Ay kola yok.
Kova, kova.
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 Kovayı alıyor muyum?
V, V ile kova. V ile. L ile değil, V ile.
Kova. Tamam.
L değil V.
O reklamdaki hangisi de sor versinler.
Abi reklam bak aynısını al.
Heh.
Ben bir kahveciden artık o dört doksan ne varsa onu alacağım.
Ben Magnum alıyorum dondurma.
Sen Magnum alıyorsun, haz, haz bilmem nesi. Sen de bunu alıyorsun.
Ben de bundan alacağım ama bir de ben
Hadi inşallah.
Kısmet, kısmet artık.
çekeyim ya.
Hadi.
Evet, ofiste buluşuruz arkadaşlar. Ben bugün hızlı bitecek herhalde benimki diye düşünüyorum.
Ben seninle geleceğim.
E gel. Evet, şu anda ayrıldık. Ben kahveciden kahve almak istemiyorum ya da soğuk kahve alacağım. dört nokta beş T L mi öyle bir bütçem vardı. Ee, yine ben, bence en zayıfı bana geldi ama yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, ben şimdi K F C'ye doğru gidiyorum. Şu kovayı alacağım, hamburgeri alacağım ve patates kızartmasını alacağım.
Merhaba, kolay gelsin. Ben şu dilim kekten rica edeceğim. Mozaik kek tavuk. Şu, şundan.
Sosyal mesafeli sıra.
Arkadaşlar bir tane bir tane mozaik kek aldım dört doksan T L'ye. Şeyma yapıştı bana, yapıştı, bırakmıyor. İlla beraber alışveriş yapacağız.
Sen benim kasamsın kasa.
İlla alışverişi beraber yapacağız.
<laughs>
İlla. Hadi gel sen dondurma alalım, tamam.
Evet lütfen.
Haz arayanlar için mi? Neydi Şeyma?
Efendim?
Neydi? Haz, haz istiyorsun.
Hazır, hazır arayanlar için Magnum Crack. Öyle bir şey.
Arıyor musun?
Bulacağız artık. Dondurmayı arıyorum ben.
Anladım.
Valla burada bir şeyler var ama o aradığımız o aradığımız mı bilemedim yani. Şu mu?
Klasik.
Klasik bu değil. Ablası.
Aha, vallahi mi diyorsun?
Ama cookie değil ki benimki.
Okey mi sence?
Crack ama bu mu bilemem. Bulduk gördüğünüz gibi klasik olanı aldım. Çok çok güzel. Şu an bile çok soğuk, çok güzel. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Evet, herkes buldu mu kendi yiyeceğini?
Buldu ama yani.
Evet.
Nasıl buldum diyorsun?
Vallahi sen bana sor.
Sizinkiler dondurma, önce dondurmayla başlayalım mı Kemal'ciğim?
Evet.
Başlayalım, erimesinler.
Sizinki soğuyabilir ama ya ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Onlarınki erimesin diye bizimki soğuyor, görüyor musun abi?
Benimki ne soğuyor ne ısınıyor. Bende öyle bir şey var Kemal.
Abi ama benimki artık
Geliyor.
E, buyursunlar.
çok uzak yoldan geldi.
Abi sen de kaç tane aldın?
Abi şöyle, benimki böyle frambuazlı murambuazlı bir şeydi. Beşli paket.
Evet.
Ondan bulamadım.
Ha.
Sen de kendi beşi paket mi yaptın?
Ben de şöyle büyüklerinden ve bir de böyle beşli fıstıklı aldım.
Şov yapmış.
Sen bayağı istediğin şeyi almışsın. Bir dakika, o, o ne marka abi?
Bir dakika, bu başka marka almışım zaten.
Göstersene oğlum, döndürsene.
<laughs> Pardon, ben başka marka almışım.
Sağ
Ya ama ben sordum oradaki insanlara, bu dedi.
İnanılmaz. Ha bu dedi.
Bu dediler. Neyse iyi ki bunları
Neyse
O
almışım o zaman.
Allah'tan bunları almış.
okumuyor mu? Ne yapıyorsun sen?
Tamam, o zaman bunu çıkaralım
Abi.
Anlamadım ki ben.
mı?
E çıkaralım tabii. Ama öyle atma. Bu buzluğa, buzluğa koyalım ki daha sonra yemek üzere.
Atmadım. Tamam. Onu buzluğa alacak şimdi Emre.
O zaman bir saniye.
Emre'cim oradan al.
Abi şunu bir göstersen, ne bu?
Bu abi.
Bu güzel bir şey.
Seninki mi bu?
Evet, golf. Bravo. Benimki büyük şeyi.
Büyük, büyük boyu.
Mini de onunki.
Sen altılı istiyordun, olmadı.
Evet, beşli paketini almam gerekiyor diye altılı. Bunu aldım.
Hangisini yiyeceksin abi?
Ee, sanırım bu karadut.
Bir tanesini yesin değil mi
Böğürtlen beyaz çıktı.
Bir
Karadut sorbe.
arkadaşlar? Bir
tanesini yesin. Tabii
Bir
tanesini yesin yani.
canım.
tanesini. Karadut sorbe. Sorbe çok severim.
Tamam.
Sorbe ne ya?
Ay.
Sor be. Kaç yaşındasın?
Haydi sorbe.
Ay.
Reklam çekti başkanlar.
Bak bak bak.
Ay.
Hmm, güzelmiş ama.
Benim de dondurmam gelsin.
Bizim de çok canımız çekti. Senin yiyişini görünce o kadar canımız çekti ki başkan.
<laughs> Afiyet olsun başkan.
Hmm, hmm.
İçinden frambuaz mı çıktı?
Olsa da yesek.
Sorbeymiş.
Karadut.
Karadut.
Yani içinde sadece meyvenin donmuş.
Sorbe sütsüz meyve dondurması.
O beyaz çikolata mı onlar diye.
Belçika çikolatası mı peki sence beyaz çikolata?
Bu da beyaz çikolata. Evet.
Peki.
Hayır yani şey tadı olarak Belçika çikolatası.
Bilmiyorum Belçika çikolatası nasıl.
Peki topluca vermişsindir. O ne kadar biliyor musun? Yaklaşık olarak.
Bu iki doksan.
Çok
Vallahi mi diyorsun?
İyiymiş.
ucuzmuş ha.
Vallahi iyiymiş.
<laughs> Çok iyi fiyat.
Gerçi iyi abi.
Olmalı yani.
Dur şimdi dur.
iki doksan okeyiz. Ya öyleyse okey zaten değil mi? iki doksan sa.
Ya fişi torbanın içindeydi ya.
iki doksan dedi.
Abi. <laughs>
iki doksan dedi. Kaç para çıktı biliyor musun?
Kaç?
altı lira.
Altı lira.
Çünkü
Tanesi.
Evet.
mümkün değil böyle bir dondurmanın o kadar olması.
Fiş cebimdeymiş. Bu arada yanlış aldığım on üç doksan beşmiş.
Abi iki
Bunlar da altışar liraymış.
altı altı gayet iyi para yani.
İyi işte.
Yüksek bence.
Bu sınıf dondurmaların hepsi aynı para.
Yüksek mi? Yüksek mi?
Daha daha dur Şeyma'nınkine geleceğiz zaten canım, onu şey yapma.
Aa evet doğru. Tamam.
Evet Şeyma'nınki.
Yalnız o kadar para erimesin lütfen ya.
Evet gerçekten erimesini artık.
Oh.
Çünkü otuz dört lira verdim buna.
Bu kaşık bana küçük.
Şöyle bir gösterelim.
Ah, onun bir olayı var.
Evet yapacağım şimdi.
Tamam.
Dur.
Olayı ne?
Çorba yapıp yemek mi Kemal?
Crack.
Hayır.
Crack dedik, kıracak değil mi?
Evet.
Evet.
Daha önce kırılmamışsa ve gözüm, gözümüzü çıkarmazsa.
Biri de bana yardım etmedi ya.
Of çok güzel ya. Açıyorum ama.
Şöyle bir kırmadan bir görelim abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İçinden dondurma mı sızmış?
Sıksana be, sıksana be.
Ha?
Hayır sıkmayacağım, böyle kıracağım.
Çıkıyor mu?
Şey yapsa hayır.
Öyle kırıyordu.
Hayır.
Ya nasıl istiyorsan kır,
Öyle.
Ama öyle kırıyordu.
senin dondurman.
Hayır dur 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 dur. Olayını bilmiyorlar ki ha.
Ama sen kırma ya.
Bırak benim dondurmamı.
Seninki eridiği için.
Flonk diye böyle püskürecek şimdi.
Oo.
Eridiği için böyle oldu acaba?
Eridiği için eridiği için böyle oldu. Vurarak kırsana.
O, o çıkacak oradan. Ha?
İşte ya.
Oo.
Yumurta şey yapar gibi.
Testi kebabı gibi. <laughs>
Yalnız yanıyla vurursan daha iyi kırılmaz mı?
Entep'in kızı.
Bu arada otuz dört T L'lik bir dondurma e, geldi Şeyma Hanım'a.
Çok iyi, çok iyi.
Ve gerçekten güzel gözüküyor. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şuna bakın. Neli bu?
Klasik.
E, göster göster sesleri eşliğinde gösteriyorum.
<laughs>
Yalnız şöyle.
Ha? Göster göster.
Evet.
Peki Şeyma sen bunu bitirir misin? Bana onu söyle.
Hayır.
Vallahi mi diyorsun?
Bana gelse ben bitirmiştim mesela.
Sana gelse net. on dakika.
Net bir de beyaz çikolatalısı gelse.
Peki ne kadar ya? Yarısını yer misin?
Yerim. Kaç paraya?
He, hepsini hepsini bitirmişler diyecektim ben de.
<laughs> otuz dört liraya.
otuz dört lira iyi para.
Bunu iki gün saklayıp öyle yemem.
Mutlu muyuz?
Mutluyum, mutlu olmaz mı?
Siz mutlu musunuz?
Ben çok mutluyum şu anda.
Seninki soğumasın abi artık. Seninkini görelim artık. K F C.
Geliyor. K F C.
K F C'den ne aldın?
Kentucky. Başka isim var mı?
Ya ben şu an bunu yesem çok mutsuz olurdum ya.
Benim bildiğim yok. Abi basket şey almadın ha, kova aldın değil mi kendine?
Kentucky Fried Chicken.
Tamam, o ne?
Oğlum bunu niye aldın?
Abi o yanında verdiler.
Patates var mı?
Var.
Tamam. Bunu vermiyoruz sana. Bak ko- kola yok.
Bak şimdi. Kova, kovayı şu şekilde yaptık.
Al sana Emre'cim kola.
Kovayı şöyle sık yanlardan.
Kovayı şu şekilde yaptık.
Kemal yanlardan sıkman lazım.
Abi içini göster de kovanın.
Evet. İçerisinde bir tane bisküvit, iki tane kemiksiz, beş tane hot shots, bir tane de but var.
Sen niye bu kadar az aldın ya? Keşke donatsaydın kendi bir kova. Orada görselde kova vardı.
Ne bileyim.
Ne güzel, sen bilirsin.
Evet. En büyük kovayı alsaydın
Ne bileyim.
Dolu dolu.
Yani
yani şuraya.
Vallahi.
bunlar bana yeter diye düşündüm.
Helal olsun. Ben hiç böyle bir
Çok kanaatkar
Bizim bildiğimiz
performans az,
gördük seni Kemal.
Kemal.
az, az geldi performans Kemal. Keşke alsaydın bir şeyler.
Yani patates kızartması küçük falan söyledim hani.
Va Allah Allah.
Aa, iyi misin?
Niye abi, bütçemiz vardı yani.
Ateşi falan mı var acaba? Yo, iyi.
Kemal sıcak mı çarptı, ne oldu, bir şey mi?
Öyle bir şey yapma ya.
Abi yani işte.
Vallahi. Yok o kadar kötü durum değiliz Kemal.
Vallahi. İştahım yok bu aralar.
Videonun arkasında ne dediyseniz çocuğa.
Ee, de, de, ben vallahi bir şey demedim abi. Al dedim ne istiyorsan.
İştah, iş, iştahım yok abi o yüzden.
Yok yok, belli bonkörlüğünüz.
Yok <laughs> değil mi?
Ne kadar ödedi?
otuz sekiz lira. otuz sekiz, otuz yedi buçuk lira.
Düşünün işte. Bu
Abi bak otuz sekiz lira
otuz yedi buçuk lira.
otuz dört lira.
dünyanın yemeği.
Şöyle.
Ay.
Güzel mi?
Yani muhteşem değil.
Bu olsa daha mı çok sevinirdim?
Tabii ki de.
Abi daha nasıl mutsuz olabilirsin buna? Mutsuz olmaya hakkın yok abi.
Şimdi şöyle yapacağım. Niye sos koymamışlar mesela?
Oğlum. Ha tamam, ona mutsuz ol. Ama yani genel olarak mutsuz olacak bir şey yok yani.
Belki kovan küçük diye üzülebilirsin. O da senin kendi tercihin.
Abi o kovayı kendi doldurmadı yani. Fiyat da vermemişler.
Ben mutluyum ki ne oluyor ben anlamadım.
Sen mutlusun.
Hı hı.
İyi tamam, ben kendi yağımda kavrulayım. dört doksan T L'ye ya
Gerçekten dört doksan mıydı? Bize bunu söyle.
Ne aldın?
şimdi şöyle, reklam dört doksan olduğu için ben dört doksanlık bir şey aldım. Orada zaten birçok şey dört doksan. İstersen kahve alabilirsin dört doksana küçük boy. Ya da orada yiyecekler var. Ben yiyecek tercih yaptım dört doksana. Diyeceksin ki ne aldın? Benim çok sevdiğim bir e, şey var.
Cheesecake.
Değil.
Oo, mozaik pasta mı o?
Da. Mo- mozaik kek.
Cake.
Mozaik kek, anne keki.
Kek. Aynen.
dört doksan mı bu?
E, dört doksanmış.
Çok iyi.
Vallahi bence de iyi. Tadı da güzelse.
Mozaik pastada var mıydı peki?
Güzel duruyor bu arada tadı da.
Mozaik pasta yoktu. Ben görmedim.
Ha.
Ama mozaik kek daha çok seviyorum zaten. Al.
Keki şeyi iyi, kıvamı iyi.
Şunun yanında bir şey gerekiyor be.
Bir banasın değil mi?
Bir süt süt.
Dondurmaya bandır abi.
Bekle kolayı çıkartayım, kolaya bandır. He? Vereyim mi kolayı?
Hmm.
Güzel mi?
Güzel mi?
Kolamı sana veririm istersen.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Güzel mi? Çay bir istedin ama. Yok yok.
Güzel.
Hmm, onun üstüne koysan ne gider?
Diyorum sana don
Ben şöyle bir senin için.
Onun üstüne
don don
Hani şey gibi düşün.
koysan.
dondurmayı değil mi? Bak benimki dört doksan alınacak en güzel şey.
Bayağı iyi.
Gerçekten öyle.
Valla.
Gerçekten öyle.
Hı.
Çok güzel duruyor.
E, bugünün kazanan kimdi?
Bence Şeyma.
Sensin bence de.
Bence de Şeyma ya.
Bence Şeyma.
Ben, Şeyma bence sensin. Bugün kazanan çok netsin ya. Bu havada böyle bir şey alarak bence bitirmeyecek olsam bile vizyonlu bir hareketti yani.
Evet. Ben de fena değilim. Dondurmam okey yani.
Evet, iki lira doksan, iki doksanlık don...
altı liraymış abi.
Pardon, pardon. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.